Berlin polisinin merkez istasyon yakınlarında yanıcı madde içeren patlayıcıların ele geçirmesiyle muhtemel bir saldırının önüne geçildi. Olay sonrası Alman Polis Sendikası yeni bir terör kaynağı olarak aşırı sol terörle karşı karşıya olduklarını açıkladı. Berlin'in SPD'li İçişleri Senatörü Ehrhart KÖRTING, Inforadio des RBB adlı radyoya yaptığı açıklamada, duvarlara yeni bir iç savaşı senaryosu yazmamak gerekir diyerek tepkilerin abartılı olduğunu belirtti ve polis sayısının artırılması talebini de kabul etmedi. Diğer bir SPD'li Dieter Wiefelspütz de Süddeutsche Zeitung gazetesine verdiği demeçte bulunan patlayıcıların elbette tehlikeli olduğunu ancak saldırıları Kızıl Ordu fraksiyonu RAF'in eylemlerine benzetmeyi uygun bulmadığını belirtti. Wiefelspütz olaylara gösterilen haklı kızgınlığın etkisiyle akılları durdurmamak gerektiğini söyledi. Almanya İç İstihbarat Teşkilatı, Anayasa Koruma Örgütü, Federal İçişleri Bakanlığı ve Federal Polis ise SPD'li siyasetçilerin aksine olayların yeni sol terör eylemleri oldukları konusunda hemfikir.
Selbstwirksamen Mechanismen ausliefern, die zu
Polis Sendikası Genel Başkanı Rainer Wendt, aşırı solun bu tür eylemlerle iktidarı kendi istediği doğrultuda bazı kararları almaya zorladığını öne sürerken, Aşağı Saksonya Anayasa Koruma Teşkilatı Başkanı Hans-Werner Wagel de olayları sol terörü olarak nitelendirdi. İçişleri Bakanı Hans-Peter Friedrich de daha önce benzer açıklamalarda bulunmuştu.
Verlesen möchte ich daher die Kernaussagen des